Bir dakika, ne yapıyorsun? Sen katillerle uğraşacaksın. Biz buradan aşağı yürüyoruz. Sen katillerle uğraşacaksın. Burada kimseye sürmeyin.
Biz adalet istiyoruz. Adalet istiyoruz. Canlarımızın kanını istiyoruz. Canlarımızın kanını istiyoruz. Adalet istiyoruz. 7 tane can verdik. 7 tane can verdik.
Koşmayın.
7 canın
Bir dakika, bir dakika. Aç önünü. Pankartın önünü aç. Katilleri korumayacaksın.
Katillerin yargılanmasını,
Bu insanları koruyacaksın. Sermayeyi korumayacaksın.
katillerin sonuna kadar cezalanmasını istiyoruz.
Pankart. Sakarya.
Hatun Tepeçınar. Biz buraya akan kanlarımızın, parçalanan kardeşlerimizin 7 tane emekçi şehitimizin hakkını savunmaya geldik. Geride kalan yetimlerin, dul eşlerin hakkını savunmaya geldik. Coşkunları kimse sahiplenmesin. Coşkunlar bu Türkiye'nin sahibi değil. Coşkunlar bir sahipti, bir şahıstı. Bizim emekçilerimiz Coşkunların cebini doldurmak için uğraşıyordu. Pandemi sürecinde 3 ay boyunca Coşkunlar yığdı, yığdı, yığdı ve sonunda hazin son oluştu. Ve ben bu bağıra bağıra gelen bir şeydi patlayacağı. Usulsüzlükler çalıştım, gördüm, biliyorum. Hiçbir usul yoktu. Hiçbir kontrol yoktu. Hiçbir işçiyi koruyacak olayları yoktu. Mutfak önlükleriyle çalışılıyordu. İnsanlar yanında alev alıyordu anı. En büyük korumaları git levhaya yapış geriye gel. Buydu insanları koruma şeyleri. Elleriyle cinayet aletlerini yaptı bu kadınlar. Cinayet aletlerini yaptı ve 7 tane emekçi şehitimizi paramparça, kardeşimi paramparça topladılar. Kimse önümüze geçmesin. Allah rızası için söylüyorum. Polis kardeşlerim, kendinizi şöyle bir empati yapın. Bizim yerimizde olduğunuzu hissedin. Bizim yerimize koyun kendinizi. Ben 3 tane yetimime ne diyeyim? Dul eşine ne diyeyim? Bizim 6 aydan beri çektiğimiz acımız, yemiyoruz, içmiyoruz, uyumuyoruz. Psikolojik haplarla ayakta duruyoruz. Bize kim yardım edecek? Devletimizden yansız olarak adalet istiyoruz. Yansız olarak. Parası olan savunulmasın. Gariban, gariban emekçiler.
Katiller savunulmasın. Ben size bütün Türkiye'ye sesleniyorum. Ne olur yanımızda olun. Bizi bu süreçte yalnız bırakmayın. Susmayın. Bizi de susturmaya kalkmayın. Susmayacağız.
O patlamanın içindeydik biz patlarken. 3 patlamada ben içerideydim. 4. patlamada düştüm, yaralandım, parmağım kırıldı. Ameliyat oldum ben. Bu büyük coşkunlar, Ali Rıza amca nerede, bizim arkamızda mı durdu? Bu devlet nerede, bizim arkamızda mı durdu bu devlet bizim? Şimdi bizi burada susturmaya çalışıyorsunuz. Susmayacağız. Ölen arkadaşlarımızın, ölen şehitlerimizin arkasında sizler de durun. Sonuna kadar bu adaleti istiyoruz biz devletimizden.
Ben Erhan Ateş'in eşiyim. Ben 7 gün 7 gece yemedim, içmedim, balkonda dışarıda.
Bulunmadı. Bulunmadı.
Ben eşimi bekledim.
Bulunmadı.
Ben 7 gün boyunca eşimi bekledim. Kimin haberi var neyden? Herkes rahat rahat başını koydu yastığa yattı uyudu. Ben ne yaşadığımı ben biliyorum. Bir de yukarıda Allah biliyor. Başka hiç kimse bilmiyor.
Bir de bizi burada susturmaya çalışıyorsunuz.
Ben 7 gün eşimi bekledim. 7 gün 7 gece bekledim eşimi. Ben 7 gün sonra bana bir tabut getirdiler. 15 dakika, 15 dakika kapımın önüne.
Çivileyip de getirdiler ama içinde cenaze falan yoktu. Çünkü bulunmadı benim abim.
15 dakika. 15 dakika durdu.
Bulunmadı.
Başka durmadı benim eşim.
Parçalandı.
15 dakika. O da eşim miydi? Ama olsun, ben kendimi onunla avutuyorum. O benim eşimdi diyorum. Ben kendimi o şekilde avutuyorum iki çocuğumla. Ben iki çocukla kaldım. Ben kendim de orada çalışıyordum. Oranın yemekçisiydim. Ben kendim de eşimle biz ikimiz aynı yerde çalışıyorduk. Ben de oranın işçisiydim. Ama bütün yaptığım haram zıkkım olsun. Sadece Allah'tan sizlerden tek istediğim şu adaletten de eşimin hakkı kaybolmasın, adalet istiyorum. Başka hiçbir şey bile istemiyorum ben. Başka hiçbir şey istemiyorum.
Yanlı bir adalet istemiyoruz.
Sadece adalet istiyorum.
Yanlı bir adalet istemiyoruz.
7 gece beklemek ne demek? 7 gece bu cumadan öbür cumaya ben eşimi hiç içeri girmeden balkonda bir sandalyenin üstünde eşimi bekledim ben ya.
Bir takım yakınlıklar, bir takım siyasal ahbaplıklar, zenginlik vesaire canın önüne geçiyor. Biz istemiyoruz. Biz sevdiklerimizi morg kapılarında beklemek istemiyoruz. Bu işin, bu dosyanın, Coşkunların ensesindeyiz. Herkes bunu bilsin.